Merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün Lenovo'nun M on tabletini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden kutumuzu açalım, ardından detaylı incelememizi gerçekleştirelim. Tabletimize tasarım yönünden incelediğimde ebatları oldukça ideal, çok yer kaplamıyor. Gideceğiniz yerlerde de yanınızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz şekilde üretilmiş. sekiz nokta üç milimlik kalınlığı bulunan tabletimiz dört yüz yirmi gramlık bir ağırlıkla geliyor. Gayet hafif, elinizdeyken de sizi çok yormayacak gibi. Arka tarafı gayet şık. Lenovo tabletlerinde görmeye alışık olduğumuz bir görünüm tercih edilmiş. Kamera yapısını da bu kısımda görüyoruz. Üst tarafında bir adet hoparlörünü ve üç buçuk milimetrelik jack girişini görüyoruz. Alt tarafında Type-C girişi ve yine bir adet daha hoparlörü yer alıyor. Sağ tarafında ses açma kapama tuşu, güç butonu, S D kart girişi ve mikrofonunu görüyoruz. Ekran tarafına baktığımda tabletimizin ekranı on nokta bir inç büyüklüğünde ve T D D I ekran teknolojisiyle birlikte geliyor. Bu ekranı bin iki yüz seksene sekiz yüz çözünürlüğe sahip ve dört yüz nitlik ekran parlaklığı bulunuyor. İşlemci tarafından bahsedecek olursak gücünü Mediatek Helio P yirmi iki T işlemcisinden alıyor. Bu işlemcisi sekiz çekirdekli bir yapıyla geliyor ve iki nokta üç gigahertz hızında çalışıyor. Grafik birimi tarafında ise PowerVR G E seksen üç yirmiyi görüyoruz. İşletim sistemi ise Android on bir olarak karşımıza çıkıyor. Depolama olarak da dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt dahili depolama alanına sahip. Kamera tarafına geçelim. sekiz megapiksel çözünürlüğünde otomatik odaklamaya sahip ana kamerası bulunuyor. Buna beş megapiksel çözünürlüğündeki sorunsuz görüntülü görüşmeler yapabileceğiniz ön kamerası eşlik ediyor. Gelelim batarya tarafına. beş bin miliamperlik bir kapasiteye sahip. Bağlantılar tarafında ise Wi-Fi beş ve Bluetooth beş nokta sıfır kullanılmış. Evet, incelememizin sonuna geldik. Sizler de Lenovo tabletimize hiç peşinatsız, kredi kartsız, farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle Evkur'dan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan bağlantıyı ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.